Ah. Ne oluyor lan burada?
Bizim balıklar nerede kaldı?
Hemen geliyor. Hemen gönderiyorum.
Neler gidiyor?
Sağ ol.
Bizim Haydari nerede kaldı?
Oo, Barca geldi, Barca! Ah be Kamil abi, ah be güzel abim. Az iç abi, az iç. Ne o göbek abi? Yenge ne yediriyorsun ona karbonhidratları, yedirme.
Teşekkür ederiz.
Helal olsun sana bu oğlum. Motir. Şşş, alo. Sessiz. Buranın kuralı ne? Bugün yalnız gel, yarın sevdiklerinle gel. Öyle mi? Öyle. Burası boş kalmayacak, öyle mi? Öyle. Öyle mi? Abi Kamil abi, öyle mi? Be. Oh.
Buyurun.
Barca kaçar. Güle güle Barca. Eyvallah Barca. Güle güle.
Lan homurlar. Ulan sizin için açtırdım lan bu dükkanı. Bekleyin bekleyin. Çok kılçık var size bu akşam. Baba. Uyudun mu?
Yok be. Gözlerimi dinlendiriyordum.
Evde yiyecek bir şeyler var mı baba ya? Ha?
Kusuru alma bey, bugün yapamadım.
<laughs> Baba o yüzden söylemedim ya.
Yok.
Yok mu?
Ne?
Sen ne yedin?
Ben akşamları yoğurt yiyorum biliyorsun.
İyi ben de yerim.
Ulan koskoca adam yoğurtla doyar mı be? Git Nilüfer'in dükkanına, doyursun seni orada.
Zaten yoğurt da kalmamış ki. Bitirmiş. Onun işi başından aşkın. Şimdi oradan geliyorum ben.
Vallahi aferin Ateş kıza. Vallahi tutturdu bu işi ha.
Durdu. Açsana baba ya. Senin dizi falan yok mu baba o seyredelim he?
Ha, televizyon seyredeceğiz ha. Yaptığımız başka bir şey yok.
Ben seviyorum vallahi seninle dizi seyretmeyi.
Bana bak. <clears throat> Yarın akşam yemeğe davetliyiz Yağmurlara.
Yine nereden çıktı şimdi o?
Lan kız teşekkür etmek istedi işte ufaklık için.
İyi sen gidersin baba.
Emredersiniz. Lan bana bak, nazik ol lan biraz. Davete icabet etmek lazım. Yarın akşam ikimiz birden oraya gideceğiz.
Başka kim gelecek?
Ateş kız gelecek. Hoşuna gitti değil mi keçi?
Ya vallahi böyle şeyler söyleme baba, ne olur ya.
Allah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.